Önüne çıkan engelleri teker teker aşarak teşkilatımızı bugünlere getiren cesur insan İl Başkanımız Sayın Sertaç Alkaya'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ederim. Ülkemizin yaşadığı bu kaos dolu günlerde İYİ Parti'ye olan güven günden güne artmaktadır. İnanıyoruz ki bu toplantı ve çalışmalar İYİ Parti'nin iktidarının ayak sesleridir. Gündem gereği başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere şehitlerimizin huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bize kadar, Hilal Hareketi'ne kadar Türkiye'de siyasette merkez boşaltma işini ancak askerler yapardı. 20 yılda bir siyaset karışır, bir darbe olur, askerler bütün partileri kapatırlardı. Sonra bir parti kurulurdu, o parti derdi ki ben merkez partiyim. Böyle ellerini falan da birleştirirdi, hatırlayın. ANAP da böyle kurulmuştu. Yani dört eğilimi birleştiren falan partiydi. Daha önce 60 darbesinden sonra da kurulan Adalet Partisi'nden sonra kurulan Demokrat Parti'ler, pardon Demokrat Parti'den sonra kurulan Adalet Partisi de aynı mantıkla kurulmuş. Ama biz Türkiye'de sivil, demokratik, haklı ve meşru bir politik ihtilal yaptık. Ve merkeze doğrudan milletin asli unsuru olan yurtseverler, vatanseverler, Türk milliyetçileri, sosyal demokratlar kendisine her ne tanının altında tanı oturtursa otursun, ortak paydası Türkiye olan ve bu temel duyguyla Türkiye'yi 21. yüzyıla yeniden hazırlayacak, o temel duyguyu nakşedecek bir politik hareket oluşturdu. Yani merkezi sivil olarak gelip politik merkezi boşalttı. Şimdi bize bir gün bugünlerde birileri hoşuna çok gidiyor. Siz merkez sağ bir hareketsiniz diyorlar.
Yok işte falan filan. Hayır arkadaş, biz ne merkezin sağındayız, ne merkezin solundayız. Biz doğrudan Türkiye'nin yeni merkez hareketiyiz. 20. yüzyılda bu devleti kurmuş olan kurucu kadroları içselleştirmiş, onların ilkelerini benimsemiş, onu 21. yüzyılda geliştirme azim ve kararlılığını ortaya koyan yeni Türkiye'nin yeni iktidar hareketiyiz değerli arkadaşlar. Asla
İYİ Parti Seçim İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, genç yaşta İYİ Parti'de çok önemli görevlere gelmiş, Tekirdağ'ın medalı muhtarı Sayın Mehmet Tolga Akalın, hoş geldiniz efendim. Sözü size bırakıyorum.
Sağ olun. Daha yolun başındayız. Şimdi bu Tekirdağ'da daha önce de bir konuşmamda ifade etmiştim. Bu protokol ve takdim kurallarını değiştireceğiz. 21. yüzyılda yön verecek bir siyasi hareket protokol ifadesini kullanırken önce saygıdeğer hanımefendiler diye başlamak durumunda. Ben öyle başlıyorum çünkü genel başkanı bir Türk kadını olan, bir Türk anası olan, Türkiye'nin 21. yüzyılını kucaklayacak bir büyük siyasi hareket protokole de böyle başlamalı. Saygıdeğer hanımefendiler, hoş geldiniz efendim. Geldiniz efendim. Tabii ki basınımızın güzide temsilcileri, yani bu sesi alıp Trakya insanıyla, bölge insanıyla, Tekirdağ insanıyla bugün buluşturmak için emek sarf eden saygıdeğer basın mensupları, sizler de hoş geldiniz efendim. Siz her gün artan bir kıymetsiniz Türkiye'de. Her gün artan nadide bir çiçek oldunuz çünkü ancak bizim gibi muhalif hareketler Türkiye'de bu istibdat düzenini, bu devri ortadan kaldırabilmek için sesini ancak sizler üzerinden duyurabiliyor. Ben size de her birinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.